Kaydımız başladı. Soru onda şöyle biraz daha zoomlayalım. Ee, komutun mikro işlem adımları verilmiş. Yani T sıfırdan sonuna kadar giden bütün mikro işlem adımları verilmiş. Ee, soruyu okursak, temel bilgisayar sistemimizde yer alan bir komutun mikro işlem adımları yukarıdaki gibidir. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız şeklinde bir soru sorulmuş. Ee, mikro işlem adımları verilmiş ve işte soruyu okuyalım. Soru onda bu komutun execute cycle'ında dekoderlerin girişine uygulanacak kontrol sinyallerini bulunuz diyor. Önce bir execute komutu ne, ona bakabiliriz. Ee, execute komutu şurası. Yani e, komut cycle'ının e, başındaki start, fetch ve decode işlemleri yapıldıktan sonra çalışan kısım. Yani execute kısmında biz şunu diyebiliyoruz çok rahat. Ee, bunun ilk e, T sıfır, T bir ve T iki zamanı değil, T üç, T dört ve T beş zamanından bahsediyor execute'da. Ee, <clears throat> burada T üç zamanından bir saniye, T iki de execute'a giriyor mu diye bir merak ettim de. Bir ona sonra bakarız. T iki execute'a giriyor olabilir mi? Neyse. Bir T üçten bakalım. Ee, buradaki yapmamız gereken işlem e, şu satırın, bu satırın gerçekleşmesi için şu sinyalin bu dekoderde nereye uygulanmasıyla alakalı. Ee, bu işlemde etkin adresi e, öncelikle A R'ye aktarmamız gerekiyor. Ee, tabii ben bunu sorunun çözümüyle, direkt çözümünden yola çıkarak yaptım. Etkin adresi e, A R'ye aktarmak için yüksek bitli e, değerleri de düşük bitli değerleri de aktifleştirmem gerekiyor etkin adres kısmında. Etkin adresi aktifleştirmem demek ise bir sıfır bir sıfır değerlerini vermem demek oluyor. Buradan bir kalem bulabilirsek. Hı, bir kalem buldum. Ee, o da şöyle olur. Etkin adresi aktifleştirmek için bir sıfır bir sıfır. Sorunun cevabına bir kere daha bakalım da yanlış çözmüş olmayalım. Soru on. Cevap Adana. Soru B. Bu A kitapçığı mı?
Tamam. Evet, cevap Adana, doğru çözüyorum o zaman. Etkin adreste e, yüksek anlamlı bite de, çünkü etkin adres e, sekiz bitlik bir veri olduğunu düşünürsek bizim e, etkin adresin tamamını kullandığını, yani sekiz bitlik veri olduğunu düşünürsek buradakilerin hepsini aktifleştirmem gerekir. Etkin adresi aktifleştirmek için işte bunu kullanmam gerekiyor. Burada bir yer bir yerine bu sinyali, B sinyalini göndermem gerekiyor. B sinyalini gönderiyorum. bir. Buraya sıfır yazacağım. sıfır yazmamın bir manası yok diyelim. Şimdilik bir yazalım sıfırı. Buraya da ya da yazmayalım, hiç gerek yok. Buraya ise yine B sinyalini göndermem gerekiyor. Etkin adresi hem yüksek hem düşük anlamlı bit için aktifleştirmem gerektiğinden dolayı aynı şeyi burada da gerçekleştiriyorum ve etkin adres e, hesap etkin adresin A R'ye gönderilmesi için dekoderleri aktif hale getirmiş oluyorum. Dekoderlerden gerekli veriyi girmiş oluyorum. Kod çözücü girişini yapmış oluyorum. E, ve bu B satırının gerçekleştiğini kabul ediyorum. E, şeye gelirsek bir renk değiştirmemiz mümkün mü diye bir baksam. Evet, bir fikrim yok. Neyse. E, bu C sinyaline geldiğimizde ise C sinyalinde M A R'yi I X'in H'ına göndermemiz gerekiyor. M'i aktifleştirebilmem için ise benim e, M'i aktifleştirebilmem için ise M veri yolunu aktifleştirmem gerekiyor. Bunun için ise kod çözücüye bir sıfır sıfır bir verisini girmem gerekli. Ee, C sinyalini işte bir olan yerlere yine uyguluyorum. Fakat burada I X'in H'ına e, H'ını aktifleştirmem gerektiği için C sinyalini sadece e, yüksek anlamlı bite uyguluyorum. Hop, yüksek anlamlı bite uyguluyorum. Bu da e, M bir sıfır sıfır biri buraya girmem, yani C sinyalini buraya vermem gerektiği anlamına geliyor. C sinyali bir buraya gelecek, bir de buraya gelecek. Ondan sonra bu adım da gerçekleşmiş oluyor ve D sinyaline geliyoruz. D sinyalini ise yine M'in bu sefer low kısmını aktifleştirmem gerekiyor. Bu da yine aynı şekilde bu sinyali kullanarak bir sıfır sıfır bir sinyalini kullanarak e, D sinyalini önce buraya, sonra ise buraya vermem gerekiyor. Bu işlem bu şekilde bitmiş oluyor. E, bu, bu üçün bütün adımları gerçekleştirmiş oldum. Execute cycle'ında. E, bu ne demek? Y üç, Y iki, Y bir ve Y sıfıra hangi sinyaller girdi diye bakarsam Y üçe B C sinyali geldi. İşte Y ikiye hiçbir sinyal gelmedi. Y bire B sinyali ve Y sıfıra C sinyali gelmiş oldu. Yine aynı şekilde D üç, D iki, D bir, D sıfır verilerine D B, sıfır, B ve D sinyalleri girmiş oldu.
Buradan A şıkkını bu şekilde işaretleyebiliyoruz dedim ve geçiyoruz. Yani şuna da bir bakalım. P C A R'ye atarken execute cycle'ına bakarsak burada al getir çözümünü fetch decode cycle'larını görüyorsunuz. Burası fetch ve decode safhası olduğu için T sıfır, T bir ve T iki e, fetch ve decode şeyinde cycle, cycle'ında, komut cycle'ında. E, bizden ise burada sadece e, execute cycle'ı istendiği için bu T iki ve T bir sürelerini hiçbir şekilde e, gözetmedik. E, burada şu işlemin gerçekleşmesi için bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. A R'yi bir arttırmak için burada bir işlem yapılmıyor. O yüzden onu da göz ardı ediyoruz. Yine S C sıfır için de bir işlem yapılmıyor. Dedim, geçtik. Mikro işlem adımları boyunca A R'nin load L D girişine uygulanacak olan kontrol sinyalleri ne olmalıdır? A R'nin load girişine uygulanacak. Burada A R'den kasıt adres register. Adres register'a ben hangi e, sinyalleri uygulamış olurum diye soruyor. Tüm mikro işlemci adımlarından dediği için de e, T sıfırı, T biri, T ikiyi falan hepsini almak zorundayım. Şöyle bir geri gidersem gidemiyorum. Çok güzel. Neyse. Ee, bakalım şurada bir A R'yi kullanmışım. T sıfır sinyalinde. A R var. Şöyle koyayım. Ee, burada A R kullanılmamış. P C'yi arttırırken de kullanılmıyor. Yine P C'yi bir saniye. Load, A R'nin load girişine uygulanacak kontroller. A R'nin load girişine. Bu var. Yine burada P C'den A R'ye gidiyor. A R'ye load etmek için yine bu sinyali de uygulamam gerekiyor. B adımında. E, A R'ye etkin adres atmak istiyorum. Bunu da uygulamam gerekiyor. A R'yi burada bir arttırıyorum. Bu bir load olmaması gerekir. Yani şu iki, üç adım bence yeterli gözüküyor şu an. T sıfır, A ve B. Bakalım doğru mu? T sıfır, A ve B, C diyorum. Bakalım. Şimdi çözmüştüm ben bunları ama sonuçlarını hatırlamıyorum tabii. on bir Ceyhan diyor. on iki Ceyhan ve Bursa.
on bir Ceyhan'mış. Tamam, bu doğru. on iki Ceyhan ve Bursa demiş. Ee, burada anlaşılmayan bir şey yok herhalde. A R'ye bir şeyler yüklemek istediğim, nerede yüklemek istiyorum diye aslında soru bu. A R bir register, adres register. Buna bir şeyler yüklemek istediğim komutlar burada belli zaten. Bir T sıfırda yapıyorum. Bir A'da yapıyorum. Bir de B'de A R'ye bir şey yüklemiş oluyorum. Bu kadar açık bir soru. Bu komutun sekiz bitlik olan opcode'unu tablodaki bilgiler ışığında bulunuz. Opcode neydi? sekiz bitlik bir koddu. Şöyle bakarsak üç, dört, şöyle çizelim. Ee, şuradaki üç biti bize e, neyi veriyordu? Bunun e, türünü veriyordu, tipini veriyordu. Şöyle bir tip yazarsam bu tipini veriyordu. Şuradaki beş bit, geri kalan beş bit ise bize e, kodun kendi adını veriyordu aslında. Ne e, add komutu mu, ne komutu olduğunu söylüyordu. Tipte ise e, direct mi, e, indirect mi? Indirect değildi o ya. E, neyse diğer tiplerden bahsediyordu. Biz bunu nereden bulabiliriz? En kolay şey bu. E, mod dört diyor. Ve I D E C e, yedi diyor. I D E C yedi diyor. E, mod dört bakarsak şuradan C T R L F doğal değil. Burada e, dördüncü mod indis modu. Bunu ezbere bilmemiz gerekecek büyük ihtimalle. Veya e, bu, bu P D F'de verilmiş ya zaten. Şuradan modun sıralamasını burada görebiliyoruz. E, dördüncü mod neymiş? Indis moduymuş. Sıfırdan başladığını kabul edersek. E, mod indis modu. Indis modu dört ise buraya bir dört verisi gelecek demektir. Buraya bir dört verisi gelecek. Yazamadım. Güzel. Ee, şurada ise on yedi verisi gelecek demektir. Şu beş basamaklı sayıya. Ee, dört verisini nasıl yazarız üç basamakta? Şöyle bakalım. Ee, burasına bir yazarsak, buraya sıfır ve sıfır yazarsak dört verisini yazmış oluruz. Ee, beşte on yediyi yazmamız gerekiyor. beş bitlik bir yere. Şöyle yapayım. bir, iki, üç, dört, beş bitlik bir yere on yediyi yazmak için ise şöyle burası bir, burası iki, dört, sekiz, on altı olacak. on yedi yazmak istiyorsam bir buraya bir, bir de buraya bir vermem gerekiyor. Bu da ne demek? Şuraya bir gelmesi demek. beş bitin ilk biti burada olduğu için. Buraya ise sıfırlar gelecek. Buraya ise bir, iki, üç tane sıfır ve bir tane bir gelmesi demek. Opkodumuz bu olacak. Tabii bu opkodu e, bir de H'lı yani sekiz bitlik şeye çevirmek istersek şurası dört bit bir yapıyor. Burası ise e, şöyle bakarsak sekiz, bir daha dokuz yapıyor. Yani dokuz sayısı olacak. Mi yanlış mı yaptık? on yedi rakamını elde etmemiz lazım. on altıya bir. on yedi değil mi? Evet. Mod dört dedik. Hı hı. Güzel.
Oralar doğru. Şeyi yanlış yazdım. dokuz yapmıyor. C yapıyor.
C mi yapıyor? Hı. Tamam. Ee, şöyle dört bitti. Burası sekiz. Tabii. Burası sekiz. Burası da e, dört olduğu için sekiz ile dördün toplamı on iki. Bu da C yapıyor. C bir H oluyor. Evet. C bir H'ı da buradan bulmuş oluyoruz. Yani şuradaki üç bit e, moddan geliyor. Geri kalan beş bitlik veri ise e, bu fonksiyonun hangi fonksiyon olduğuyla, yani şu end, push'lardan hangisi olduğuyla alakalı. Bunu da buradan çekebiliyoruz. Bu komut bellekte kaç byte yer, byte yer kaplar diye sormuş bir komut. Ee, bu komutun ne olduğuyla alakalı. Yani ivedilik mi, ivedi bir komut mu yoksa direkt bir komut mu? Oradan onu, onu soruyor bize. Bir kere şurası her zaman gerçekleşeceği için, yani bir e, şu opcode, şu opcode'a bir kere sahip olacağımız için bir kere burada bir hücre kaplamış oluyoruz. sekiz byte'lik, sekiz bitlik bir yer kaplamış oluyoruz. Ee, bunun dışında şurada yapılan işleme bakarsak adresin hem low, e, bellekten hem low hem de e, high kısmını almışız. Yani e, bir doğal diyemeyeceğim ama ivedi modla karşı karşıyayız. Ki ivedi mod, hmm, bakalım. Zaten modu biz bulmuştuk. E, sıfır dört indis mod olduğunu bulmuştuk. Indis modda ise e, şuradaki mod birisinden bulmuştuk. Indis modda ise bir kendisi var. Bir de e, bir byte'lık indis yeri var. bir bitlik indis yeri var demiştik. E, indis bilgisi Bir bitlik indis bilgisi var demiştik. Bu ise ikisinin toplamı iki bitlik, iki byte'lık bir veri, veri yer kapladığını söylüyor bize. Tamamdır.